Monte. Yok, sizde de gelmiş.
Yani bir takım geliyor. Tam bizim takım.
Dalak mı aşağıya?
Dalak.
Araba çıkmadı galiba.
Toda var. Bende de motor var.
Bana çıkmadı. Uzakta gördüm, ona koşarım ya. Ne olacak ki?
En fazla ne olabilir değil mi Pola?
Yani en fazla ölürüm. Sizi izlerim yani. Yaşamadığım bir şey yani.
Hep yaptığın şey zaten, ne olacak?
He. Hep de böyle yaparım zaten.
Sen iyi bilirsin. Sen satmayı iyi bilirsin.
Aynen.
İş satmaya gelince sen bunu çok iyi bilirsin Pola.
Sat, satmayı iyi bilseydim ben de Sleepy Kalimdor gibi şu an burada olmazdım lütfen.
Takım dağıldı bu arada. Bugün biliyorsun Pola.
Biliyorum.
Artı bir bakıyorum ben de. İki bakıyorum.
Onların hepsi gelip geçici ya.
Bunların hepsi geri zekalı diyeceksin sandım.
Yok.
Ağır mı olurdu?
Bir tık ağır olabilirdi ya.
Bir küçük. Salak.
Salak olur.
Sizin takım hala aynı mı Bilal?
En son birkaç önce Schofield'ı aldık. Fenerbahçe'den, Kalimdor'dan.
Evet.
Onun dışında aynı.
Peki aldın da ne oldu?
Bayağı iyiyiz ya bence.
Vuruyor mu?
Tabii canım.
Vurucu bir şey.
B S de bugün yalan söylemeye gelmiş ya.
Ne sorsam biz yok şöyle vurduk, yok biz şöyle şey yaptık. Her tüm turnuvaları siz mi kazandınız şimdi? Ne oldu?
<laughs> Türkiye'de.
Ben Suko'ya soruyorum neden geldim buraya, rezaletler diyor.
Ya Türkiye'de D A yokken, D A yokken biz kazandık bu şu- son turnuvaların hepsini.
Son turnuvaları D A mı kazandı?
D A bayağıdır yok işte. O zaman biz kazandık D A yokken.
D A neredeydi? Ha şeydeydi.
D A Korea.
Yeah.
Gelince üzüldünüz mü peki? Niye geldi bunlar dediniz mi?
Yok.
Bak yine yalan söyledi.
Ağzına yuva yapmış diyebilir miyiz Pola?
Kalimdor bir, bu iki ya. Yalanda maşallah.
Helal olsun. Demek ki takım, sen kaptan mısın şimdi Bilal?
Aynı takımda oynadılar ya işte.
Takım kaptanı Bilal mi? Captain, you know?
Hmm.
İşte kaptan olunca böyle oluyor Pola.
Mecbur diyorsun ha.
Olabilir, doğrudur.
Kaptan olunca herkesin ağzına yalan yuva yapıyor bu arada.
İster istemez.
Kalimdor'a sorsan onlar da Türkiye'deki bütün turnuvaları kazanıyor yani.
E, o da haklı.
Kalimdorlar bir buçuk yıldır tüm turnuvalarda on ikinci olmuyor muymuş? Öyle diyordu.
<laughs> Doğru, o da doğru.
Kalimdorlar hiçbir şey yapamaz ya. Benim bedduamı aldılar onlar zamanında.
Kalimdo'nun işleri rast gitmiyormuş zaten o günden beri.
Evet evet. Bunlara kötü dua ettim.
E V'yi She Created sırtlıyor bu arada. Kimse başkasını övmesin. Bilal nasıl konuşuyorlar oğlum seninle? Bilal!
Oyunu bilmeyenler işte öyle konuşur.
Bir dakika.
Bilal'de adam var.
Yok yok, annem geldi. Berat sırt diyor demedim de şu an Berat yani.
Of. Berat'a da dis.
Fragger.
Berat var aracım var var.
Fragger'ımız Berat.
Yani öyle bir şey yok ya.
Dördüncünüz kimdi?
Bir şey yapıyorsak takımcı yapıyoruz.
Hatırlamıyor musun?
Berat da yalancı olmuş ya.
Düşüneyim. Hatırlamıyorum.
Yok cidden öyle.
Yayında da oynadın ya, nasıl hatırlamıyorum? Mito.
Kimdi ya?
Takım arkadaşlarım olmazsa ben nasıl adam vuracağım?
Yıllar oldu oğlum. Ne mito? dokuz yıl oldu.
Nasıl tok?
Evet.
Allah! Beni öldürmek istiyor gibisin. Bilal araba var mı?
Kimdi biz beşinciniz? Dördüncünüz?
B S D, She Created, Scofield, Rapture.
Ha, helal lan. Tamam tamam. <laughs> Ya Rupture ne yapıyor ya?
Kaldı oynuyor ya, oynamıyor artık. <laughs> Valorant'a geçti o.
Ha, geri geri bak, Spo da Valorant'a geçti, ne oldu?
Mito Sipo geldi chatime diyor ki gel bir ve bir ölümüne. Ne oldu bu çocuğa?
Oo, ölümü neyse izlenir.
Kırarım kanadını Allah'ın martısı gel versus.
Simit atsan ne yapabilir Pola?
Ha simit atsam ne yapabilirsin? Sen onu yerken teklerim seni.
He.
Berat ben şeylere baktım çoğuna.
Polat Erik.
Betonlara.
Peki. Pola hangi
Ama şeylere bak istiyorsan
Adamlar
takımlısın?
evlere.
gidiyor, betonlara bakıyor. Birbirleriyle konuşuyor, infolaşıyor. Pola görüyor musun?
Görüyorum görüyorum. Ben de
Ben birazdan
Pola hangi
Sleep ile küfürleşiyorum.
ben çorba yapıp ya aynı takımda olmasak bile
takımlısın Pola?
Duyamadım, duyamadım.
küfürleşebiliyor muyuz?
Berat ne dedin?
Hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım.
İstanbul Wildcats sporlu.
<laughs>
Formam var ha. İyi be formam.
Harbi mi? Bize daha yeni geldi ya.
Ee, ben şey çekilişten kazanmıştım.
Geldi mi bari?
Geldi. Şemus'unkini direkt elden aldım.
Ha iyi.
<laughs> Forma eksikti. Şemus'un kendi formasını aldım geldim.
Ee, sağ hangar dolu.
Bir rotate'ini alırız Mito.
O zaman bak şimdi izle. Şovu kes.
Ben drive-by yiyorum yine. Yine öldüm ben.
Şovu kes. Pola bir kere daha drive-by'de öldüğünü görmeyeceğim senin.
Şimdi sağımızda adamlar var bu arada.
Evet.
Bak.
Ben Mito'yu takip ediyorum. Çek gel kanka.
Mükemmel bir rotasyon.
Ben de gider kill aldım geliyorum.
Helal!
Solumuz dolu beyler. İki dolu.
Abi ciddi olamazsın. Hayır.
Bunları durdum ben. Size bastım.
Hayır. Oynayacak mıyız bunlara?
Bence vuralım.
Bir kişi. Bir kişi.
Olur. Ya Berat vursun gelsin ya.
Öldü.
Biz niye durduk ki?
Ne yaptın?
Kanka adamın kaskı yok oldu zaten direkt.
Evet, çekip attım ya direkt.
Şuraya, şuraya araba mı geliyor? Evet. Biri ikiye doğru.
Ha evet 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 evet. Geldi durdu durdu.
Motor geldi. Beni biliyor ben. Adamı bitirdim. Haberin olsun. Beyler buraya geldi, uzun eve motoru sokuyor herhalde.
Beni de biliyordur ya. Soktu Bilal.
Geliyorum.
Hangarda. Yeşil sol.
Bana yaklaştı. İkiler Bilal. Bilal senin önüne geldi.
Birisi burada bu tarafta.
Üçler.
Düşmedi. Diğeri burada. Önümde.
Geldim.
Benim burada var bir tane.
Başka var mı?
Evet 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 burada.
Bir tane daha var sanırım.
E, evde var. Ev.
Dakota.
Helal.
Evdeki ne?
Bir smoke geldi
Evet, sonuncusu burada.
Evnak evet.
arkadaşına. Bir dakika soldan bakacağım.
Ben Mito'yu alıyorum.
Tam sol duvara çıktım o zaman.
Canım yarı bu arada.
Adam burada önümde sol tarafta.
Tamam.
Kaldırmış olabilir.
Bravo.
Helal. Bittiler.
Helal V S D.
O ne la?
Pola.
Ne yaptım ben?
Ha?
Polat Erik helal. Camdakini vurman çok iyiydi.
Eyvallah.
Şurada doluydu bu arada. Orayı tutabiliriz aslında.
Rotasyona devam edelim ya. Rodasyon.
Olur.
Ne güzel biz rotasyon atıyorduk Bilal'le.
Ha, atıyordunuz. Ne oldu sonra?
Sonra durduk.
Allah şurası boş. En ortası boştur ya.
Atalım.
Gidiyorum.
En güzel yer boştur ya. Ama direkt almayın. Ben de geliyorum.
Pola dal dal en kötü Bilal'i flameleriz.
Tamam, dalıyorum.
O zaman ben de dalarım.
<laughs>
Önce şöyle rotasyon gelecek ya onda.
Yavaş gidiyorum ya. Bekliyorum sizi biraz.
Hani bana rotasyon geliyor.
Gelelim mi?
Olur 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 aynen. Biliyor gibi durdu.
Berat'a döndüm.
Döndüm ben de. Ya da ben burada durayım, siz üç durun orada.
Tamam. Dibinizde mi? Oy.
Makine miyim? Bir tane daha var. Müthişti. Hemen altında durdu.
E
Adam geliyor bana bir dakika.
Ben safe'im, o da hiç atma.
Tek mi?
Benim altımda iki tane var. Hayır hayır. Bir tane yakın var. Farklı takım bunlar.
Na, neydi atayım mı? Ha gördüm altında var.
Kit kit at. Ha? Kan kaldır istiyorsan.
Tam alıyor.
Bir de şu yamaçlar. Benim bu arada şu sağ altta direkt iki takım var. Bunu kaldırma oynayabilirler. Benim iki, evet evet evet.
Hakkını çaldı galiba. Ya asist geldi öldü zannediyorum. Yattı yere bu arada. Abi helal be.
Benim kaç metre bu arada? Kaç metre?
yedi yüz otuz mu?
dört yüz yetmiş. dört yüz yetmiş.
Ha, çok sağ ol.
Helal.
Eğlendiniz mi?
Çok güzeldi lan bana. Keşke sen de burada olsaydın. <laughs> Lan ya of, çok eğlenceliydi ya.
Ben takımım için ortayı tuttum da ortada artık orta değil.
Helal.
Ben de anladım bu işten.
Helal. <laughs>
Buradan açtım scope'u, sizi izledim.
Ben su ıhlamuru almadığın için küskünüm. Neyse en sevdiğim ter termosumu vermemiş oldum. Hı, iyi yayınlar komşum.
üç numarada adam var. Oraya pushlayıp bari orada bir de eğlenelim mi?
Ya ben su gel şu kapıyı çal ya artık.
Ben de eğleneyim.
Çalmıyorsun kapıyı.
Olur.
Benim
Tepesindeler, evler boş.
Ben sonra gelip kapıyı çalar mısınız? Teşekkürler. Batuhan üçüncü ayı. Bu ne Cemal, ne güzel yayıyorsun öyle bir takıma da selamlar demiş.
Benim aracım yok yalnız.
Ben arka kaldırdım arabayla. Neler yaptım lan öyle.
geliyor.
Geldim. Yo yo geldim.
Ben açıktayım, alın bir şey yaparsınız.
Ben bile şey aldım. E, Polo'yu. İlk o dördüncü ayı bol şanslar iyi yayınlar canısı demiş. Teşekkür ederim. No bir Berk Polat kolay gelsin.
Go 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 go, hızlı hızlı hızlı, bas bas bas.
Neyini anlamadın abi lan. Ha kolay kolay gelsin dedin sen.
Bu Reaper ne demek? Herkesin iki Reaper gördüğüm iki üç gündür.
Ee, tecavüz değil mi? Yok tecavüzcü değil mi? Reaper.
Öyle mi?
Reap tecavüzdü.
Sürekli Reaper yani Valorant giriyorum arada.
Yo Reaper'ın ama
Re- Valorant'ta da sürekli Reaper geliyor. P U B G'de de Reaper geliyor ikidir.
Markında adam var.
dur, Reaper'ın başka bir anlamı daha olmalı ama.
Tam markında adam koşuyor.
Cellat, ha cellat cellat. Doğru.
Reaper otuz üç.
Gördüm kanka soldakini.
Nasıl mizah ama?
Azrail'miş Reaper. Azrail, anladın mı? Azrail'in oluyor. Soldakini gördünüz değil mi?
Evet evet.
Koşuyor, vurmadık mı? Yoksa koşalım mı?
Helal.
Koşalım. Arkalarından girebiliriz bunlara, arkalarından.
Reaper otuz altı.
Aa, durdular orada. Gördüler galiba bizi.
Gördüm ikiliyi.
Gördü gördü gördü.
Biri bizi gördü.
Ya yine kim bana vuruyor? Biri bana vuruyor. Biri bana vuruyor. Başka bir yerden yedim.
Sol sol sol. Solunda sol iç sol iç.
Gaz içiyor adam. Aha nak geldi lan bana. Vay be. Sizden na- nak düştü bana da bir tane.
Orada yedi altmış iki var mı Pola? Oğlum ne bu Art Shift Nord Nord Nord.
Hiç bakmadım, lootlamadım.
Kulübenin solu var.
Gördüm.
üç yüz otuz beş.
Spark ikinci ayı yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim.
Çok iyiyiz lan.
Biri sol derken
Var.
mister Jesus yedinci ayı hoş geldin.
burası sandım.
Eyvallah.
Kanka nasıl nak olmadı ya?
Anlamadım ki ya. Ben bu kadar giyiyorum var ya, yarısından akım ya.
iki level yelek var. Burada lazımsa full.
Kampan çıkıyor soldaki. O ne? Tamam.
Burada adam mı? Yok.
Yok.
Evet, evet.
Pola Beril güzel silah. Daha kolay diğer silahlardan.
Evet.
Lan o ölü değil miymiş? Yo.
Şimdi biri öldü burada.
Yerde mi yatıyordu?
Ee, yani yerden kalkmıştı.
Bence tam önümüzde solda.
Evet.
İkiler ha.
Aa, ona arkası sıkıyor.
Aa. Arkamız var, what the fuck.
Lan sol.
O tek bu arada.
Tamam.
Bir tane daha var. Flash attı. Nak biri önümde. Körüm. Çok iyi.
Bir de buradan da daha en sol var.
Bir can. Duvar mı daha? Dörtler mi?
Göremiyorum ben bunu.
Evet, sağdan da bir şey geliyor.
Bilmiyorum.
Sağa bakacağım.
Okey.
Neyse. Senin oradaki ne yaptın Mito? Tekti o.
Ee, yok göremiyorum, göstermiyor.
Koşacak sandın ya.
Bizimkilere yardım edelim ya.
Flash atıp kaldıracağım seni. Bu adam kaldıracak sağ yamaç.
Soldan yükseliyor. Bak.
Tam burada önümüzde iki kişiler.
Helal. Çok güzel.
Ben Bilal'e doğru gidiyorum ya.
Bu Molly
Hemen üç yüz sağ tarafımız benim sağımda. İkiler.
kit basıyorum.
Üç olacaklar, kaldıracak.
Buradan birini aklamıştı Berat.
Bitirdim ya onu.
Tam o ayrı. Diğer üçü de önümüzde. Smoke da kaldırıyor. Sola da smoke attı.
Sollu iniyor. Bu smoke sen mi attın Berat?
Hayır, ben bir şey yapmadım ki.
Üçler o zaman.
Smoke bir. Bir de bir öldü.
Tamam.
Smoke içi hala.
Var mı adam?
Var var var.
Var.
Whiffledim ya solda.
Smoke içi mi?
Evet evet.
Hele.
Yok mu? Kitteyim.
Mito'yu
Tepemde diğeri.
Böyle ben okey olacağım. Berat alır.
tam tepende.
Kitimi basıp yükleyeceğim ona.
Ne attım ona?
Whiffledim ya.
Flash attım. Kulübede. Öldü.
Helal.
<laughs> Abi ne zaman yedi altmış iki oynasam sadece bulduğum gördüğüm her loot yedi altmış beş elli altı oluyor. Yeter artık. Buna daha fazla dayanamayacağım.
Ağlama Mito.
Özür dilerim. Ne zaman S L R oynasam cheekpad bulamıyorum.
Kampant'ta balkonda birisi adamın.
Tamam pola.
Sağ altı mı var ya?
Şu sağ içtekini vurmaya gidiyorum ben.
O H'teki gaz dibinde mi adam?
Ha, gaz dibinde biri var.
Şu Mark birim falan baktınız mı hiç oralara, boş muydu?
Bana uzaktan susturucuyla biri sıkıyor, anlamadım.
Uzaktan. Ha.
Evet. Fişek niye düştü önünüze?
Sadece vurduk mu bu arada?
Göstermedi kendini, ölmüş herhalde.
Smoke attı şeyden. O ne?
Bana nade geldi. Bana nade geldi. Önümde biri var.
Geliyorum. Gaz dışıyız ha.
Ah, içinden geçti.
Ben kampanda nakılıp bitirdim. Güzel.
Helal lan.
Helal.
Kampanda nakılıp bitirdim ben bu arada. Kampan
Kampant smoke atmış kendine. Sağlı çıkacaklar koşarak. Çıktı biri. İkinci smoke da sağda.
Tek attım. Birinci kaskı tek attım.
Çok iyiyiz ya maşallah.
Helal takım. E, bir tane daha çık. Kampanda yeni giriş yaptı.
Soldan yiyorum, soldan yiyorum. Safe'im.
Ben de oldun zannettim.
Kampanta son kalan adam duvarda mı hala?
Hayır, içeri atladı.
Headshot'lı.
Diğeri de taşta.
E, taştaki headshot'lı bu arada.
Solda. Ben aşağı iniyorum. Sağlı. Bir cross koysa ya sağ tarafa.
Ben duvarına cross'tayım ben bu arada.
Crossluyor.
Şurada bekleyeceğim. Aa çok kötü lan bura.
İkinci katın devin body yedi iki tane.
Drop buldum. Yeşil bir drop.
üç, üç kaskla hasarlı.
O beni naklayacak birazdan.
Yarım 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 şey kask üç attım buraya.
Beni boş verin. Helal.
Alacak varsa al.
Ben almayacağım Bilal, teşekkürler.
Taşı öldürdünüz mü? Taşı ölmüş.
Hayır, hayır, hayır.
Ha okey. Vest yok kanka, kırık.
Ha, taşı gördüm. Markımda.
Compound öldü. Gider kim de bana vurdu.
Aha. Ee... <laughs>
Kayadaki mi mi?
Soldan knock var, evet.
Kaya koşacak bu arada. Markımda zon dışında.
Tor e, Mirado'nun arkasında adam üç yüz kırk beş.
Kim sıkıyor yahu?
üç yüz kırk beş Mirado sıkıyor.
Kaya çarpma. Kaya koşuyor.
Kale
Öldü.
Helal.
kapanıyor. Elini çeken oynamıyor.
Üç kişi kaldı. Yo, altı kişi kalmış.
Nasıl ya?
Birisi solluyor. üç numarada birisi solluyor.
Oğlum. Bir body bir headshot'a düşmüyor mu?
Biri daha geçti üç numaraya. İki kişi var üç numara tepenin arkasında.
Ee, o şu compound dolu, Mark bir compound çıkacaklar birazdan. Ben onları tutuyorum buradan. Hatta sağınızdalar. Northeast tarafı.
Gördüm. Kuru açtı. İkiler.
Koşuyorum.
Sağdan ayak var.
Solunuz da var. Pola bak şu. Aynen o e, yol kenarı Mark bir.
üç numara işaretli zaten. İki kişiler orada.
Bana odaklılar şu anda. Yerim çok iyi, size yardım etmek için de kaskım yok ya.
Evet.
yedi altmış iki lazım bana. Şunu vur.
Arkanda gazla.
Oğlum. Adamlar
<laughs> Lol.
Benim yerim fazla iyi değil ama safe'im. Yaşarım ben böyle.
Headshot body shot'lı üç level kasklı. Ee, zaten kaç kaldı? üç kaldı bizden başka. E Pola. Senin sol... Pola önündeki şu şeye doğru oynasana. Sağındaki tepeye doğru. Orada iki kişiler. Sağa doğru git Pola. Dümdüz git sen. Dümdüz koş. Ben seni hükme yöneteceğim şimdi. Ve bir daha headshot'lı. üç kasklı.
Hükmet beni.
Hepsi aynı yerde stacklenmiş durumdalar. Önünüzdeki tepenin ardındaki kayadalar. Hatta tepenin tam ucunda şu anda. Sağ tarafına yakın.
Ne yapayım ben şu an hükmet?
Dümdüz koş. Dümdüz koş. Sollu sollu sollu. Git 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 git. Tepenin altına kadar girin.
bir tanesi çok low yamaçta.
Ha, bombanın tam patladığı yer. Solunuz var burada Berat. Kayaya geçmiş. E noklan.
Keşke ölse yani.
Canı bir, canı bir.
Ben de sıktım bayağı bir.
Evet evet gördüm. Bravo. G G.
Smoke içi olabilir.
Helal.
Tava attım, <laughs> üstüne atladım, iki yumruk attım, silahla vurdum. <laughs>
Çok iyi oyundu. yedi.
Ben de üç vardı ya.
on.
on.
yirmi, otuz kill. Ranked.
Oha!
Oha, çok iyi lan oyun. <laughs> Yuh. Yarısını vurmuşuz bütün server'ın. Helal. İşte bu kadar. Bu maç zaten YouTube'a gider. YouTube. Ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz.
Ay ay ay.
Söylemiyorum.